Bora ve Karsu arasındaki tutkulu çatışma. Karsu, gönderdiği ses kaydını açıklamaya çalışırken Bora'nın ani hamlesiyle sessiz kalır. Bora'nın Karsu'yu susturmak için onu öpmesi, aralarındaki yoğun çekimi ortaya koyar. Bu öpücük, hem Bora'nın hislerini açıkça göstermesi hem de Karsu'nun kafasını karıştırması açısından önemli bir dönüm noktasıdır. Ancak Karsu, yaşadıklarını paylaşırken Filiz'in kıskançlığı ile karşılaşır. Bu sahneler, Karsu ve Bora'nın hikayesinde ilerleyen bölümlerde daha fazla duygusal gerilime işaret ediyor. Filiz'in kıskançlığı, Boran-Karsu ilişkisine dışarıdan bir tehdit olarak eklenebilir. Ayça ve Hakan'ın yakınlaşması. Ayça'nın Petek'in abisinin doğum günü partisine yalnız gitmek istememesi, Hakan'la yeni bir dinamiğin başlangıcını getirir. Ayça'nın Hakan'ı yanına alarak imajını değiştirme isteği, hem eğlenceli hem de duygusal bir yan hikaye yaratabilir. Bu durum, Ayça ve Hakan arasında beklenmedik bir yakınlaşmaya yol açabilir ve izleyicilere hafif, romantik bir hikaye sunar. Mekan açılışında Feryal Aksoy Faktörü. Kıvanç ve Irmak'ın mekanlarının canlı müzik açılışını ünlü bir isimle yapmak istemesi, Hasan'ın devreye girerek Feryal Aksoy'u davet etmesiyle sonuçlanır. Bu olay, açılış gecesini bir sosyal etkinlikten çok bir gerilim ve rekabet alanına dönüştürebilir. Feryal'in gelişi, hem mekan için prestij kazandıracak hem de karakterler arasında yeni dinamiklerin fitilini ateşleyecektir. Bora'nın yurt dışına gitme kararı. Bora'nın iş için yurt dışına taşınacağını açıklaması, Karsu ile olan ilişkisinde büyük bir sınav yaratır. Bora, Karsu'dan kalmasını isteyecek bir işaret beklerken, Karsu'nun e iyi yolculuklar demekle yetinmesi, Bora'nın hayal kırıklığına uğramasına neden olur. Bu sahne, Bora'nın hislerinin derinliğini ve Karsu'nun kendi duygularını ifade etme konusundaki çekincelerini vurgular. Bora'nın gitme kararı, ilerleyen bölümlerde geri dönüş ya da ilişkide yeni bir yön kazandırabilir.